Bizim karpuz adamı durdurmamız şart. Yoksa onlar Lego şehrine saldırıp bütün her yeri darmadağın ederler.
Haklısın, Emmet. Peki ne yapabiliriz?
Bence bunun için ilk önce Kragl'ı yok etmemiz lazım. Emmet, sen de o özel parça olacaktı.
O zaman Baba One, sen gidip gözle bakalım hangi korumalar varmış.
Lordum.
Evet, profesör.
Babavan'ı vurduk.
Güzel. Onun ölüsünü bana getirin.
Emredersiniz lordum.
Böylelikle Emmet'ın hiçbir şansı kalmayacak. Ben en güçlü lord olacağım ve babamın intikamını alacağım.
Aranıyor, aranıyor. Bulunmadı.
Baba Van halen daha dönmedi Lucy.
Evet Emmet, umarım başına bir şey gelmemiştir.
Ben gidip bir kontrol edeceğim.
Emmet, dur.
Ne oldu Lucy?
Dikkatli ol.
Tamam, olurum Lucy. Baba Van bin. Bu droidlere karşı bir çözüm yolu bulmamız lazım.
Haklısın Emmet, eğer bulmazsak karpuz adam hepimizi öldürür.
Aslında benim aklımda bir yol var.
Nedir Baba Van?
Emmet, seni Jedi olarak eğiteceğim.
Ben bilemiyorum Baba Van.
Hadi ama senin içinde bir potansiyel var. Bunu Jason da fark etmişti. Sen olmadan karpuz adamı yenemem.
Ben tamam, kabul ediyorum.
Güzel. O zaman yarın sabah eğitime başlıyoruz ve karpuz adamı deviriyoruz.